Ne oluyor bunlara? Zehra bir şey dedi mi?
Aman ya, yok bir şey, Zehra'nın kuruntusu.
Dükkanda konuşayım ben Ali ile. Gitsin konuşsun. Böyle yapmaz o.
Sen yarın sabahçı mısın?
Yok, Ali gidecek sabah.
İyi o zaman, ben de bir Zehra'ya uğrayayım.
Bak Zehra, sana son kez söylüyorum, el alemin içinde benimle adam gibi konuş.
Emir verip durma sen de. Ya kölen miyim ben senin Ali? Yavuz abilere bir bak. Ne güzel sarmaş dolaş. Ya ben ne yaptım Ali? Ne istiyorsun benden? Sen benden nefret mi ediyorsun? Ne oluyor?
Ya yürü git Allah aşkına, elimden bir kaza çıkacak, yürü.